Arkadaşlar, bugün sizlerle miniş tanıtımı yapacağız. Haydi seyirler. İlk minişimiz böyle bir miniş. Ben minişleri kendim adlandırıyorum. Sadece bir minişimi kendim adlandırmadım. Evet, ilk olarak böyle bir minişimiz var. Böyle bir tane minişimiz var. Adına ben kahve koydum. Kahve koydum. Birinci minişimiz böyle bir köpek miniş. Köpek miniş. Ve burada pati sembolü var. LPS yazıyor içinde. Ben köpek minişim. Adı kahveydi dediğim gibi. İşte kendim adlandırmadım bu miniş. Zoe Trend koydum. Aslında Zoe Trend de adı da gerçek adı da Zoe Trend. De işte ben Zoe Trend adını beğendim. O yüzden Zoe Trend kalmasını istedim. Bu da bir köpek mi tilki mi? Köpek ya da tilki mi? Yoruma yazarsanız çok sevinirim. Evet, böyle köpek ya da tilki miymiş? Ben köpek ya da tilkiyim. Zoe Trend adı. Evet, üçüncü minişimiz böyle bir tane pamuk şeker gibi böyle bir tane minişimiz var. Adını pamuk şeker koydum. Böyle çok şeker. Bir de pamuk gibi. O yüzden pamuk şeker birleştirdim ve öyle koydum. Evet, böyle pamuk şeker. Köpek miniş. Çok tatlıyım. Ben pamuk şekerim. Evet, dördüncü minişimiz. Elime ne gelirse onu alıyorum. Wow. Bu mişi ben gerçekten çok seviyorum. Arkadaşlar, bu arada benim mişin kapıları çıkıyor böyle. Pati sembolü olanların. Bakın böyle kolaylıkla kafaları çıkıyor. Evet, kolaylıkla kafaları çıkıyor ama bunun çıkmıyor arkadaşlar. Bu çünkü Amerika'dan yeni gelmiş bir miniş. Nedenini biliyorum. Evet, böyle Amerika'da böyle pati sembolü var. Arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun, artık yeni minişler böyle LPS yazısı olmuyor. Artık pati sembolü oluyor. Evet, böyle bir tane miniş. Kedi miniş. He, adını söylemeyi unuttum. Adı Yıldız. Çünkü burada yıldızlar var. Benim adım Yıldız. Evet, beşinci minişimiz böyle bir sahte miniş. Sahte miniş çünkü sıkılıyor. Bakın dur.
Evet. Zaten miniş olduğu hem böyle sıkılmadan anlaşılıyor. Hem de arkasında pati sembolü ya da LPS yazmıyor. Arkadaşlar bu minişin ne zaman alındığını ben bilmiyorum. Adını bilmiyorum çünkü sahte minişlerden yok. Böyle bir kaydı yok. O yüzden bilmiyorum bunun adını. Bir kendim koydum. Adı da benim adım Puding. Evet, Puding bunun adı. Gerçekten çok güzel. Köpekimiz bu arada. Evet, altıncı minişimiz. Böyle benim çok sevdiğim bir miniş. Evet, böyle böyle miyavlıyor. Bir de arkadaşlar bir şey yapıyor bu. Mesela yemek yedirebiliyorsun şöyle. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bir miyavlıyor. Pille çalışıyor. Bir de bir tane daha özelliği var. Bir saniye. Gördünüz mü? Sesi gerçekten çok güzel bir ses. Evet, bu kedi miniş. Ben de bunun adını Miyav Miyav koydum. Yani gerçek adı Pisi. Pisi koydum ben bunun adını. Kedi miniş. Evet, geldim. Böyle bir tane maymun minişi. Ben maymunum. Adım da benim Pembiş. Evet, bunun adını Pembiş koydum. Aslında bunun iki tane de var. Pembiş bir de Çilek. Böyle gerçekten çok güzel bir miniş. Ben gittim. Evet, bu kaçıncı minişimizdi? 8. minişimize geldik. 8. minişimiz. Böyle bir kaplan miniş. Ben bunun adını Şimşek koydum. Çünkü buraları şimşek gibi. Wii! Şimşek koydum adını. Bu da kaplan miniş dediğim gibi. Evet, köpek miniş. Ben bunun adını Böğürtlen koydum. Böğürtlen.
Böğürtlen ve üzüm koydum bunun adını. İkisi de meyve. Arkadaşlar unuttum. Hangisi meyve, hangisi sebze diye. İkisi de meyve. <laughs> Evet, bu köpek minişimiz dediğim gibi. Evet, diğer minişimiz. Aa, minik bir miniş geldi. Baykuş miniş. Ben bunun adını Çikolata koydum. Benim adım Çikolata. Merhaba. <laughs> Benim adım Çikolata. Merhaba. Evet, sıradaki minişimiz kedi miniş. Ben bunun adı Havuç koydum. Çünkü havuç gibi böyle turuncu renklerde. Evet. Ben havucum ve kedi minişim. Bir de gitsem bakalım. Sıra gelsin martı minişe. Böyle bir martı minişim var. Bu da Amerika'dan yeni geldi. Bir de bu Amerika'dan yeni geldi. Evet. Amerika'dan yeni geldi dedim ya. Aslında nereden biliyorum? Çünkü kağıdında, yeniden çıkan kağıdında yazıyordu. Ben martı minişim. Ve sıradaki minişimiz sahte miniş. Böyle benim çok sevdiğim bir miniş. Evet. Arkadaşlar adını söylemeyi unuttum bunun. Bunun adı Uçuç. Uçuç adı. Evet, martı miniş. Evet, bu köpek miniş. Sahte miniş bu da. Öyle. Çok seviyorum bu minişim. Bunun adı Çiçek. Çiçek var burada. Evet, sıradaki minişimiz böyle bir Yunus miniş. Adı Deniz. Böyle bir yıldız var. Deniz koydum adını. Evet, Yunus minişimiz. Sıradaki minişimiz böyle bir miniş. Adı Toprak. Evet, köpek minişimiz Toprak. Ve son olarak böyle bir minişimiz var. Bu minişimiz ben bilmiyorum. Yani cinsiyetini bilmiyorum. Yani adı ne? Hiç bilmiyorum adını. Yani cinsiyetini bilmiyorum hangi hayvan miniş diye. Ama ben bunu şeye benzetiyorum. Sincap'a benzetiyorum. Sincap'a fazla benzemiyor ama gene de sincap diye kullanıyorum. Evet, sincap diye kullanıyorum ben. Evet, bunun adı da benim adım Nane. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve istek videonuzu yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.